Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bugün sizlere e, mobil uygulama geliştirirken genelde yaşanılan problemlerden bahsedeceğim. Şimdi bu konuya başlamadan önce e, aranızda beni dinleyen benden daha tecrübeli birçok e, abim, e, kardeşim olduğuna eminim. Bundan dolayı e, bu konuyu biraz daha böyle e, kendi bildiğim şeyler üzerinden anlatıyorum. Yani burada e, benim söylediklerim tamamen doğrudur. İşte e, veya işte yani anlattığım şeylerde yanıldığım e, kısımlar da olabilir. Bundan dolayı hepinizden önceden özür dilerim. Sadece kendi bildiğim kadar e, konuyu anlatmaya çalışacağım. Kendi karşılaştığım sorunları e, anlatmaya çalışacağım. E, ben üç senedir React Native ile mobil uygulama geliştiriyorum. Ondan önce frontend e, developer olarak çalışıyordum. Ve toplamda benim e, yedi senelik bir e, profesyonel iş hayatında tecrübem var. E, yaşıma göre biraz daha fazla tecrübem var. Çünkü üniversiteye gitmediğim için biraz daha e, ajanslarda çalışmaya başladım ve e, ondan dolayı e, tecrübe edindim diyebilirim yazılım alanında. Zaten birçoğunuz beni artık <laughs> oldukça iyi tanıyorsunuz. E, onun için de teşekkür ederim. Eğer React Native ve Flutter'la bir mobil uygulama geliştiriyorsanız zaten e, native uygulama yazanları, yani işte Swift veya Java, Kotlin yazanları e, bu konunun, konunun dışında tutuyorum. Çünkü onlar zaten neyle karşılaşacaklarını zaten biliyorlardır ve çoktan karşılaşmışlardır o süreçlerle. E, fakat e, özellikle cross platform frameworklerden birini kullanıyorsanız React Native ve Flutter gibi e, bazı uyumsuzluklarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl uyumsuzluklar var? Örneğin e, benim kendi başıma gelen bir olaydan örnek verecek olursam, biz bir e, mobil uygulama geliştirirken bu e, o zaman işte notch'lu cihazlar, yani bu çentikli cihazlar yeni çıkmıştı. Çentik e, birçoğunuz belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için kısaca anlatayım. Bu ekranın üstündeki işte hoparlör ve e, kamera kısmının o ayrılmış olması, yani sağ ve solda işte e, sinyal ikonları falan oluyor ya, onlara notch'lu cihazlar diyoruz biz, yani çentikli cihazlar diyoruz.
E, bu özellik ilk çıktığında biliyorsunuz Apple çıkarmıştı bunu ve bunun için developerlar developerlar burada sorun yaşamasın diye bunun için bir servis A P I'ni zaten hazırlamıştı. Yani developer developed kısmında zaten bir altyapısını hazırlamıştı. Fakat Android cihazlar da bunu yapmaya başlayınca şöyle bir şey fark ettik. Mesela React Native'de Safe Area View var. Bu Safe Area View e, şu anda ben yeni bir uygulama geliştirmediğim için o kısım düzeldi mi, nasıl oldu bilmiyorum. Ama en son kontrol ettiğimde e, düzelmemişti. E, Safe Area View Android iOS'ta çalışıyor, pardon. E, iOS'ta çalışıyor. Yani o Safe Area View komponenti içerisinde aldığınızda React Native'de e, sizin e, işte contentiniz sadece e, o notch cihazının etkilenmediği, yani güvenli alan dediğimiz yerde kalıyor sizin içeriğiniz. Fakat Android kısmında böyle bir A P I olmadığı için, yani böyle bir e, feature çıkmadığı için bundan dolayı Android'de biz onu yapamamıştık. İşte çözüm falan ararken şöyle bir şey bulduk. Birçoğunuz React Native yazan arkadaşlar, React Native Device Info diye bir modül var. Ee, bunu çokça kullanmışsınızdır zaten. O modülün içerisine e, bir update gelmişti o zaman ve hasNotch function'a eklenmişti. HasNotch eğer işte true ise bu telefon notchlu bir cihaz diye algılayıp e, biz ona e, bir style atayabilmiştik. Yukarıdan margin falan vermiştik o zaman işte. E, bu şekilde bir çözüm bulmuştum. E, daha sonra ben tabii bu şeyi merak ettim. Yani bir e, third party bir modül nasıl bunu algılıyor da işte React Native'in kendi şeyinde bunu yapamıyoruz diye. E, veya Android nasıl bunu fark edemiyor diye. E, daha sonra gördüm ki orada core e, şeylerde arkadaşlar şöyle bir çözüm bulunmuş. İşte React Native orada mesela zaten biz biliyoruz hani uygulama geliştirirken telefonun modelini, markasını. Bu model ve markaya göre o cihazın notchlu olup olmadığını bir device list var. O device liste ekli olan, işte notchlu cihazlar diye ekli olan cihazlar, model markayı bildiğimiz için kendimiz ekliyoruz. Orada ekli olan cihazlar notchlu olarak görünüyor. Yani herhangi bir kontrol yine yok. Tamamen hard code olarak yazılıyor. Bundan dolayı e, yani bana çok tuhaf gelmişti. Hani böyle mi anlayacağız Android tarafında cihazların notchlu olup olmadığını? Yani sonuçta her gün yeni bir cihaz çıkıyor ve bunu siz e, süre, o modülü sürekli güncellemek zorundasınız ki yeni çıkan cihazlara uygulamanız e, uyumlu olsun. Ki şu an bir sürü e, yani hemen hemen her Cihaz notchlu olarak çıkıyor, çentikli olarak çıkıyor. Yani bu çok bana saçma gelmişti o zaman ama farklı da bir çözüm yolumuz yoktu. E, hala öyle gördüğüm kadarıyla. Geçen kontrol ettim. E, yine o function duruyor ve onu işte insanlar kullanıyor. Ben son zamanlarda yeni bir uygulamaya başlamadığım için açıkçası çok fazla kullanmadım. O yüzden arada bir takip ediyorum böyle gelişmeleri. E, daha sonra e, bir de React Native ile uygulama geliştiren arkadaşlara veya geliştirmek isteyen arkadaşlara e, şunu söylemek isterim ki sadece JavaScript bilmeniz yeterli olmuyor dostlar. Çünkü e, karşılaştığınız sorunlar Android ve iOS tarafında native sorunlar oluyor. Yani orada bir native hata alıyorsunuz. Bir JavaScript hatası değil. İşte yani uygulamayı bundle ederken, işte ne bileyim e, install ederken bir sorun alıyorsunuz ve bu sorunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü JavaScript kaynaklı bir sorun değil. Yani native tarafında bir problem var. Bir modül kurulmuyor. Bir şey eksik. E, haliyle sizin e, Xcode ve Android Studio ile biraz daha haşır neşir olmanız ve sorunları e, sorunlara biraz daha hakim olmanız, hangi klasörde ne var, e, hangi dosyanın içerisinde ne bulunuyor. Yani Java yazmak bilmek zorunda değilsiniz ama nasıl işlediğini de yine bilmek zorundasınız ki o sorunları biraz daha çözebilin. Zaten her karşılaştığınız özellik e, yani React Native'de olmayacak, Flutter'da da olmayacak. Sizin kendi native olarak yazmanız gereken şeyler de olabilir. O yüzden özellikle freelance çalışırken e, uygulama içerisinde olan feature'lara çok dikkat edin. Mümkünse bir demo yapın. Çünkü size basit gibi gelebilir bazı şeyler ama daha önce yapmadıysanız kesinlikle o zor bir şey olabilir. Bunlara dikkat edin diye tavsiye veririm. Daha sonra uygulamayı geliştirdikten sonra güncellemeler de e, çok önemli. Çünkü bu özellikle React Native'in eski sürümlerinde çok vardı. Yani versiyonlar arasında ciddi böyle sert geçişler oluyordu ve birkaç versiyonu e, güncellemediğinizde, onu maintain etmediğinizde daha sonra ipin ucu kaçabiliyordu. Bu sefer uygulamayı tamamen yeniden yapmak zorunda kalabiliyordunuz. Tabii şu an onlar çok azaldı. Hatta şu an tam e, açık konuşmak gerekirse benim çok memnun olduğum bir seviyede React Native e, ve gittikçe de daha iyi oluyor. E, son birkaç güncelleme haricinde öyle çok sert, e, düzensiz bir güncelleme de olmadı. Zaten son güncellemelerde oldukça güzel şeyler, e, değişiklikler yapıldı core tarafında. O yüzden e, açıkçası ben memnunum. Ama yine de e, modüllerinizi, uygulamanızı mümkün olduğunca En fazla ama en fazla iki ayda bir güncelleyin. Yani o uygulamaya yeni bir e, feature eklemeseniz bile, bir bug kapatmasanız bile o uygulamayı güncellemenizde, maintain etmenizde fayda var. Çünkü daha sonra refactoring etmek çok çok zor zor olacaktır. E, bir de biz bunu mesela web tarafında e, eskiden frontend olarak çalışırken çok şey yapardım. Yani böyle responsive olayına e, işte önem verirdim ve o zaman bana şey gelirdi. E, kolay gelirdi. Yani böyle ne bileyim işte dört yüz beş yüz altındaysa işte screen size'ı, width'i e, o responsive'dir ve her şeyi işte belli bir şekilde formata sokup e, telefonda gösterirsiniz ama mobil uygulama kısmında e, yani ben düşünürdüm, mobil uygulamada responsive yok zaten, belli bir size derdim. Ama işin içine girdikten sonra şunu fark ettim ki mobil uygulama kısmı da e, çok farklı bir dünya. Çünkü bazı tabletler var. E, telefon ekranı genişliğinde, adam onu yan kullanacak. İşte ondan sonra ne bileyim çok farklı boyutlarda e, tabletler, telefon e, boyutları oluyor. Telefonun e, font size'ını büyütüyor örnek vermek gerekirse. Bu sefer sizin yaptığınız tasarımın çok dışında bir şey görünüyor ve e, hatalı bir e, U I çıkıyor ortaya. Bundan dolayı e, React Native'de de, yani mobil uygulama geliştirirken, sadece React Native değil, mobil uygulama geliştirirken bu ölçeklendirmeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok temiz, clean bir kod yazmanız gerekiyor ki o kısımda e, çok fazla diğer işte kullanıcıların sorun yaşamaması için farklı e, device'larda. Ayrıca e, React Native'de de e, benim yaşadığım çok enteresan bir olay vardı ve önemli bir şirketin <laughs> uygulamasını geliştiriyordum aslında. E, bu uygulamayı yayınladığımızda uygulamayı yayınladıktan sonra fark ettik ki uygulama açılır açılmaz çöküyor ve biz o ana kadar hiçbir şekilde böyle bir sorunun olduğunu e, fark etmedik. Çünkü tamamen güzel çalışıyordu. Bu sorun sadece gerçek cihazlarda olan bir sorundu. Şu an sorunun kaynağını tam olarak hatırlamıyorum ama uygulama geliştiren arkadaşlar bun, yani bununla en az bir kere karşılaşmıştır bu tarz problemlerle. O yüzden kesinlikle testleri çok iyi yapın. Uygulamanız yani simülatörde çok iyi çalışıyor olabilir ama gerçek cihazda çalıştığını kontrol edin. Yayınlamadan önce bir cihazınıza yükleyin, kontrol edin. Bunlar önemli şeylerdir. Çünkü uygulama yayınladıktan sonra siz bekleyeceksiniz, tekrar onaylansın. İşte orada çok farklı sorunlar, sıkıntılar müşteriyle de yaşayabilirsiniz. Bu hiç iyi bir durumda değil zaten. O yüzden gerçek bir device'da kesinlikle test edin. Zaten işte bu uygulama içi satın alma gibi durumlar iOS tarafında özellikle sadece gerçek cihazda hesaplar olduğu için, yani Apple Store olduğu için sadece orada e, test edebiliyorsunuz. Gerçek cihazda test edebiliyorsunuz. Bundan dolayı da e, bunu da böyle bir size tavsiye olarak vermek istedim. Arkadaşlar aslında bahsedilecek o kadar çok konu var ki inanın ben e, aklımda olanları, yani bu podcastleri on beş dakikayı aşmayacak şekilde tutmaya çalışıyorum. Aklımda olanları anca e, işte bu kadar sığdırabiliyorum. E, ve şu bahsettiğimiz konuların hepsi apayrı bir dünya. Yani hepsinden bir e, yarım saatlik podcast çıkar herhalde. Yani bu test olayı, işte ne bileyim cross platform, Android tarafında yaşanan sorunlar. Yani çok farklı e, e, şeyler var. Bunu böyle size kısaca anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, bir yararım dokunmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer podcastlerde görüşmek üzere arkadaşlar.